Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir tarifle karşınızdayım. Bugün karnıyarık yapacağız. O halde vakit kaybetmeden yapmaya başlayalım. Öncelikle bir kaba bir miktar su alıp 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bu sayede patlıcan acısı gidecek ve yağ çekmeyecek. Sonra patlıcanlarımı baş kısmını bu şekilde ayıtlıyor ve soyuyorum. Evet, ben patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soydum ve suya koyuyorum. Ve suyun üzerine çıkmaması için üzerine ağır bir kapakla kapatıp 10 dakika beklemeye bırakıyorum. Evet, patlıcanlarım 10 dakika tuzlu suda bekledikten sonra artık patlıcanları sudan çıkarıp bir havlu peçete yardımıyla sularını siliyorum.
Evet, patlıcanları kuruladıktan sonra bir tava içerisine bir miktar, bir su bardağı kadar sıvı yağı koyup patlıcanları içine koyuyorum ve çevire çevire kızartıyorum. Kesinlikle yağ çekmedi arkadaşlar. Kuruladığımız için de etrafa hiçbir şekilde yağ sıçramadı. Evet, patlıcanlarım kızardı ve bir borcamın içerisine alıyorum. Evet, şimdi iç harcını hazırlıyoruz. Benim elimde 300 gram kıyma vardı. Onu tavaya alıyorum ve biraz kavuruyorum. Ağzını kapatıyoruz bir miktar. Kıyma suyunu çekti. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. 2 orta boy soğanı ince ince kıydım. Onu da ilave ediyorum. Bir miktar karıştırıyorum.
Soğan ve kıyma bir miktar kavrulduktan sonra bir orta boy domatesi soyuyorum. İnce ince kıydıktan sonra onu da ilave ediyorum. Tuz, karabiber ve pul biberi de ilave ettikten sonra bir miktar karıştırıyorum. Yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım çay bardağı suyu ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Evet, iç harcımız da oldu. Evet, şimdi patlıcanlarımı borcamın içine aldım ve iç harcını ilave ediyorum. Bir çatal kaşık yardımıyla aralayıp iç harcını böyle dolduruyorum içine.
Bir miktar harcım arttı arkadaşlar. Ben onu bir buzluk poşetinin içerisine koyup buzluğa kaldırdım. Sonraki zamanlarda başka bir yemekte veya tekrar karnıyarık yaptığımda onları kullanacağım. Evet, domateslerim üzerlerine ekliyorum ve kıl biber üzerine ilave ediyorum. Sosunu da hazırladım arkadaşlar. Bir su bardağı suyun içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, bir miktar pul biber ve tuz, 2 kaşık zeytinyağı ilave ettim ve karıştırdım. Şimdi üzerine ilave edeceğim. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırına yemeğimi atıyorum. Ve yarım saat kadar piştikten sonra işte yemeğim böyle çok güzel ve çok güzel pişti gerçekten arkadaşlar. Çok harika oldu. Yumuşacık pişti patlıcanları. Evet, şimdi sebzeli bir bulgur pilavının yanında gerçekten harika oldu. Birazcık sosundan üzerine ilave ediyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Hoşça kalın.